Bugün günün üçüncü videosundan herkese merhaba. Bugün Halilişko'nun patates videolarını izleyeceğiz. Evet.
Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk.
Evet.
Hani beni çok seviyordun? Hani ben
Ya
Bak kızım sen bak. Ben ne yapayım? Dün Instagram'dan bir yazı butonu bıraktım. Akşam için tapuksuz yemek önerileri istedim.
Tabuksuz hem de tabuksuz. Bak bak orayı alalım bir geri.
İçin tapuksuz yemek önerileri
Tapuksuz.
istedim. Sağ ol.
Kociş kuma açın güzel bir yemek getir de yiyeyim dedim, bana ne yedirmiş.
Tükendi kalbimde, yabancısın söyle bu halinle. Başka bir yol var mı söyle.
Şuradan.
Güvenemem hiç kimseye sayende.
Normal şuradan işte.
Tükendi kalbimde, yabancısın söyle bu halinle. Başka bir yol var mı söyle.
Yeter ya.
Günaydın. Kahvaltı videoma hoş geldin. Halilişkoma patatesi bıraktırıyorum. Üçüncü gün. Sabah uyandı, elini yüzünü yıkadı ve şöyle üstünü değiştirdi.
İyi geçişler Marvel'dadır diyorlar ama yalan diyorlar. Abla sen de en iyi geçişler.
Sonra buzdolabına geldi, baktı patates var mı diye. Patates yok olunca sert
Abi o vuruş çok sertti ya. Çok çok.
bir şekilde buzdolabını kapattı. Bugün onun için sucuklu yumurta yaptım. Hatta şöyle
Hem de yumurta. Yumurta değil, yumurta. Yumurta.
Sofrayı beraber hazırladık. Hiç itiraz etmeden yedi sucuklu yumurtayı, normalde yemiyordu. Üçüncü
Bak o görüntü ne? <laughs> O görüntü ne? Bir dakika.
Beraber hazırladık. Hiç itiraz etmeden yedi sucuklu yumurtayı, normalde yemiyordu.
Abi bu ne ya?
Üçüncü gündü ama benim için çok, çok yorucu oldu. Hatta pes edecektim. Öğlene doğru acıktı, ona şehriye çorbası yaptım. Geldi. Bak ben sana çorba getirdim. Ne oldu anneciğim?
Sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun?
Patates.
Bunun da tadına bak. Tamam. Ağzını aç bak, çok güzel. Ne kadar ısrar ettiysem de yemedi. Sonra dedim ki
Bak.
Güzel. Ne kadar ısrar
Patatesi bıraktırıyorum deyip yanında Lay's olması peki.
Desem de yemedi. Sonra dedim ki aç kalmasın, ona meyve tabağı hazırladım. Yine yemedi. Tabağı bırakıp çıktım.
Be. Bak.
Sonra dedim ki aç kalmasın.
Tabakta şeftaliyi anlarız. Hadi geç. Üzümü de anlarız. Hadi geç. Muzu da anlarız. Ama bu hıyar ne abi ya? Salatalık ne? Abi salatalık koyulur mu ya ona?
Ona meyve tabağı hazırladım. Yine yemedi.
Onun yanında hıyar. Çok yakıştırıyorsun abla.
Tabağı bırakıp çıktım, dedim belki yer ama yememiş. Hatta tabağı bile kaldırmış. Aç kalmasın diye sabahtan kalan sucuklu yumurtayı getirdim ama yemedi. Güzel. Değil mi? Evet. Yiyecek misin? Evet.
Evet evet.
Söz mü? Lilişkoma patates.
Seslere geç.
Toplanın, huşi yapıyoruz.
Huşi. Huşi.
Evet arkadaşlar, bir huşi yapma video.
Huşi. Yok, huşi yanlış söylemişim ben. Huşiymiş adı. Yıllardır aslında ablamız aslında Japonyalıymış galiba. İsmi aslında sushi değil. Huşiymiş. Huşi.
Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben çok hamarat bir kadınım ve kendi kendime dedim ki ya Ayşe, sen çok hamarat bir kadınsın.
Ayşe.
Neden evde huşi yapmıyorsun? Ve hemen huşi için gerekli olan bütün malzemeleri aldım. Hemencecik her şeyi hazırladım ve tabii ki de elimin lezzetini
Abla, o elinin lezzetini katmasan olmaz. Buna bir de mılak vurdun mu? Mılak mılak. Mılak koy içine, onun içine. Mılak koymazsan olmaz.
Güzelce koydum. Benim yemeklerimin lezzetli olmasının sırrı elimin lezzetini koyuyor olmam. Ben böyle içine istediğim malzemeleri koydum.
Yanlış biliyorsunuz.
Siz de istediğinizi koyabilirsiniz. Güzelce sardım. Ve şimdi kesme aşamasına geldik. Gerçekten çok güzel yaptım. İlk defa yapmama rağmen becerebildim çünkü hamarat. Oğlum Celilişko'yu yanıma aldım ve mutfağa geldik. Güzel bir kısır yapalım da yiyelim dedik. Halilişkom kısır sevmemesine
Arkada o ses var ya.
rağmen yine de videomuza eşlik etmek istedi. Onu kıramadım. Evde bu tür yemekler yapıldığı zaman sadece iki kişilik yapılıyor. Ben ve Celilişko'ya. Çünkü eşim ve Halilişko bu tür yemek
Sendeki geçişler en iyisi. Yani gelin benden bu geçişleri isteyin. 40 yıl uğraşsam bunu yapamam. Editçi falan tutuyordur yani. Marvel Marvel'ın işçilerinden, editçilerinden falan tutuyor bu bence ya.
Yemekleri olsun, sebze yemekleri olsun asla sevmiyorlar. Ben de iki kişilik yapıyorum. Neyse, şimdi yemeğimize geçelim. Öncelikle köftelik bulgura sıcak su ekledim ve bir köşede beklettim.
Tamam. Biz de yap.
Daha sonra soğanları, sarımsakları kavurdum. Üzerine salça, melih ekledim.
Tamam, Mileh olur bak.
Hanımlar,
Mileh en güzeli. Mileh dediği de ne? Tuz aslında arkadaşlar.
ben kısırı bu şekilde yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Eminim birçoğumuzun yapılışı farklıdır. Ne demişler? Herkesin damak tadı farklıdır. Şimdi yeşilliğe geçtim. Böyle sevdiğim bütün yeşillikleri doğradım. Aynı şekilde limon sıktım, melih ekledim, baharat derken şöyle hepsini buluşturuyorum.
Mileh olmazsa olmaz bu arada. Sesim biraz uzaktan geliyor benim.
Burada Celilişko sabırsızlıkla kısırın hazır olmasını bekliyor.
Mileh olmazsa olmaz.
Oğlum Celilişko. Belki, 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 belki.
Köz domates çorba, bir dakika dur.
Kalbimin o, kalbimin o.
Ya adam.
Selam arkadaşlar, bir akşam yemeği videoma hoş geldiniz.
Tamam. Hamsi.
Bugün beyim çarşıdan balık almış. Balığı yaparken size de video çekmek istedim.
Balık he. İki tane A olacak. Bir A değil. <laughs>
Şöyle güzelce temizleyip yıkadıktan sonra bir tepsiye peçete serip balığı oraya koydum.
Abla sen bizden temizsin ya. Ablaya diyoruz da çok temiz bizden.
İyice suyunu döksün.
Ya üst kattan geliyormuş ya.
O sırada boş durmadım tabii, salatayı yaptım. Ha, bu sıralar TikTok'a pek odaklanamıyorum. Çünkü Instagram hesabımda daha yoğun bir şekilde paylaşım yapıyorum.
Bana ne? Ben TikTok'tan söylüyorum.
Aynı anda iki yere odaklanamıyorum. Instagram'da çok çok aktifim ve orada 200 bin olmamıza çok az bir şey kaldı.
Biz de bundan pişirmiştik bu arada. Buna un koyunca daha güzel oluyor. Aslında bu hamsi gerçekten.
200 bin olduğumda tabii ki de güzel bir kutlama yapacağız.
Gerçek hamsi. O böyle kıt sesi geliyor.
Selam. Hadi gelin akşam yemeğimizi beraber yapalım. Biz bakalım 400 TL ile pazardan neler alabileceğiz. Celilişko yatıyordu fakat mecburen onu da götürdüm benimle beraber. Pazara girer girmez Halişko dondurma istedi. Ona bir dondurma aldım. Bu dondurma 5 TL, bir tane de su aldık. Geldik alışveriş yapmaya. Domatesin kilosu 10 TL, ben 3 kilo.
O kadar ucuz muydu orada?
Buzdolabı temizleme videoma hoş geldiniz. Selam canım takipçilerim. Bugün kendi kendime dedim ki Ayşe, sen bugün şu dolaba bir el
Abla oraya. Hem de Ayşe değil Ayşe.
at ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Abla dolap ne?
Gerçekten hamarat kadın
Milattan önce falan mı kaldı?
olmak da zor arkadaşlar. Hamarat, temiz ve titiz bir kadın olduğum için buzdolabımı her gün temizliyorum.
Lan! Orada domates... Oha oha. Of, görüntüsü bile kötü. Domates hareket etti bu arada.
O abla o dolap milattan önce falan kalmıştır ya.
Her gün temizlemeden duramıyorum, rahat olamıyorum. Ay benim gibi takıntılı olan var mı?
Her gün temizliyorsun ya.
Peki siz de buzdolabınızı her gün mü temizlersiniz? Yoksa haftada bir mi, yoksa ayda yılda bir mi? Neyse, güzelce içini boşalttım. Sildim, köpük köpük yaptım.
Sen bence milattan bir temizliyorsun çünkü o dolap neydi?
Şimdi bazı
Bak şimdiki bak. Öncesi bakın şimdi.
takıntılı olan var olduğum için buzdolabımı her gün temizliyorum.
Şu geçiş yine güzel. Bak öncesi bir de sonrası.
Şimdi bazılarınız diyecek ki buzdolabı deterjanla silinmez.
Nasıl?
Ben deterjanla silmediğim zaman içim rahat etmiyor arkadaşlar. Şimdi güzelce ne yerleştirmesini yapıyorum. Bu arada arkadaşlar benim hamaratlık videolarımı daha çok izlemek, görmek
Dönendim durdum, yandım kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmez imiş, zora gelmez imiş. Ay inanmıyorum, sevişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına.
Bak kızım sen bana.
Ya
Beyim. Bugün Instagram'sız 8. günümüz. Açın artık şu Instagram'ı ya. Tam influencer
Instagram hem de. Neyse yok onun.
oldum diye sevinecekken vay benim başıma.
Yedim mi abla neyi? Aç mısın?
Bugün Instagram'sız 6. günümü. Bugün beyim bana dedi ki hanım hanım.
Çocuklar seni çok yoruyor. Bugün kahvaltı hazırlama. Dışarı çıkalım.
Ah benim düşünceli beyim. Bana
Sana bir şey diyeyim. O babanın geri her yere yayılmış. Bak çocuklarda da aynı gen var ya.
dedi senin yorulmana hiç gerek yok. Gel dışarıda kahvaltımızı yapalım. Ben de tabii ki de hemen kabul ettim. Hemen hazırlanıp çıktık. Beyim bizi böyle bir yere getirdi. Aslında güzel bir yer. Böyle kahvaltıyı beklerken bizim minnoşlarımız oyun oynadı.
Otantik bir yer evet.
Ve daha sonra kahvaltımız da geldi. Çocuklar için patates ve tost söyledik. Şöyle size ufaktan göstereceğim kahvaltıyı. Artık ne yazık ki eskisi gibi buralarda pek aktif olamıyorum. Daha çok Instagram'da aktifim. Bugün eşimin ailesinin evine. Bugün beyim çok sinirlendi. Bana dedi ki hanım hanım artık yeter, sürekli aynı yemekleri yapıyorsun. Ah benim canım beyim, gerçekten çok haklısın. Otur sakin ol. Ben bugün sana değişik yemek yapacağım dedim. Hemen koşa koşa manava gittim ve beyim için et getirdim. Beyime güzel etli bir çorba yapayım dedim. Şöyle bir tencerede unu ve milhi kavur.
Gördüm. Tamam bu olmazsa olmaz olduğunu gördük.
Lazım. Bana sorsan seni
Günün üçüncü videosu bu. Ne yapalım?
Öldürmek lazım.
Beni de 50 abone yapın artık, şu canlıyı açalım ya. Açalım canlıyı. 50 abone beni neden yapmıyorsunuz lan? 50 abone yapın, canlı açalım. Herkes. Hepimiz toplaşalım. Şöyle Mo'yu yok lan, Mo değil. Böyle Kenji falan geldiğinde ben alayım. Krediyle. Maalesef krediyle alacağım. Krediyle alayım böyle. Hepimiz böyle deneyelim. Gelin kod vereceğim. Herkes girsin canlıda. Aktiviteler falan yaparız ya. Beni 50 yapın ya. Ne kadar abone atarsanız o kadar da karşınıza çok çıkarım.
Halilişkom ve Celilişkom bize Magnum yapıyor. Magnum yapmak için Halilişko önce özel güçleriyle muzları dondurdu. Daha sonra
Halil. En özel güçler ve en özel süper güçler senin. O abidik gubidik Marvel süper süper adamları amına ki hiçbir şeyler olmaz.
Robotu
Bir dakika kapı. Neyse, bye. Bir ablam geliyor.